Evet, işte geldim. Bakalım beğenecek misin?
Şaka, yapıyor, şaka yapıyorsun değil mi?
Yo, niye? Bugün benim hatırıma sebze yiyelim dedim.
Patates de bir sebze. Kızart da yiyelim.
Benim hatırım işe yaramayacak galiba. Ben de öyle düşünmüştüm. Yemiyorsun yani.
Hayır.
Hı hı. Özgün, ne haber abi, müsait misin?
İyidir Tarık, ne haber ya?
İyiyim, teşekkürler. Bak müsaitsen sana kimi veriyorum.
Merhaba Özgün abi, nasılsın?
İyiyim Merveciğim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Okul nasıl gidiyor bakalım?
Çok güzel gidiyor.
Ben en kısa zamanda seni tekrar görmeye geleceğim, tamam mı? Söz.
Yaşasın.
Dilek nerede?
Arkadaşının yanında hastanede.
Arkadaşının yanında hastanede mi? Ne olmuş?
Bunu Dilek'e sorarsın.
Merve'yi sana mı bıraktı?
Evet, yemek yiyorduk biz de.
Yemek yiyorlarmış.
Çabuk toparladın. Cin gibi oldun maşallah.
Ne cin gibisi ya? Şunun gözlerinin altına bak, çukur çukur olmuş. Ya aşk olsun sana da Esra. Yani kalkar kalkmaz dışarı fırladın hemen. Dilek. Ne Dilek ya, ne Dilek? Siz de buna iyi deyip gaza getirmeyin ha. Bana bak Cihan. Bunu artık göreve möreve yollamıyorsun, tamam mı?
Ya kızım bana kalsa zaten...
Sana kalsa ne? Allah Allah. Dilek sen de tamam ya. Hadi kızım. Hadi aşkım. Çiçeğim. İyiyim ben ya, bir şeyim yok. Hadi bak buradan çıkınca seni çiğ börek yemeye götürürüm. Kıymalı. Hı?
Bana bakın lan. Benden önce ölmek yok, tamam mı? Bir daha sizi hastanede görmeyeceğim. Ya seni göreceğim tabii, mecbur. Senin ekmek paran.
Tamam al bunu götür. Hadi ne olur. Ayarın kaçtı senin. Hadi lütfen.
Hiçbir yere gitmiyorum efendim ben, hayır.
Buradayım ben. Hadi git.
Hadi bak maalesef Cihan burada. Yok yok iyi ki burada. İyi ki tamam iyi ki. Tamam hadi git hadi artık lütfen. İyiyim ya.
Hadi Dilekçim bak ben de söylüyorum gayet iyi. Hadi gel gidelim biz.
Hadi minnoş.
İyi tamam bari. Yapacağım. Seviyorum seni.
Ben de seni.
Çok bak ama.
Ben de. İyi bak bebeğe. Hadi git hadi.
Tamam.
Hadi.
İyi bak.
Tamam hadi ay. Ayırı kaçtı yine. Hadi tamam.
Aşkım iyi misin?
Şşş. Öyle bir şey yok. Yok aşkım aşkım. Ora, orada. Burası yok. Hadi.
Akşam ben şüphelenmiştim ama eşim sabah bakarız dedi. Sabah da kaçırdı. Peşinden koştum ama beni itip yere düşürdü.
Alo.
Yaşıyor muydu bebeğim?
Tamam bir dur. Ben sana her şeyi anlatacağım.
Duyduk kızım. Sabaha kadar ağladı.
Tamam.
Geberteceğim onu. Ne yapıyor bu benim bebeğime ya?
Ne kadar oldu çıkalı? Yarım saat kırk beş dakika. Civar kontrol edilsin. Ekiplere haber verin. Sizin de ifadenizi almam gerekecek lütfen buyurun.
Burası benim evim, hatırlatırım.
Onu adice aldattığından beri burası Dilek'in evi.
Böyle Dilek'ten duyduklarınla bana haksızlık etmiyor musun?
Bırak ya. Haktan hukuktan en son bahsedecek adam sensin. Cidden çok yüzeysel bir tipsin.
Tarık, en güzel sen anlarsın beni. Maşallah magazin sayfalarından, cemiyet sayfalarından görüyoruz boy boy fotoğraflarını. Üç kilo mankenle, beş kilo şarkıcıyla. Kimmiş yüzeysel?
Ben kimseyi kandırmadım. Kalbini de kırmadım. O yüzden anlamıyorum seni. Sesin cızırtılı geliyor.
Ben kandırdım ama kendimi kandırdım. Yıllarca uğraştım Dilek'i sevebilirim diye. Ama yapamadım. Evet, Dilek iyi bir insan. Ama onunla hayat arkadaşı olmak yukarıdaki komşunun yaptığı iyilik gibi bir iyilik.
Ah, tamam tamam. Ha, dinlemek istemiyorum seni. Duymak istemiyorum gerçekten. Şu söylediklerini Dilek bir duysa.
Ona acıdığını duysa daha çok üzülmez mi? Bak ben en azından gerçeği söylüyorum sana.
Ya sen niye anlamak istemiyorsun? Sana kaç kere söyledim, biz arkadaşız bak, arkadaşız. Ona acımıyorum, tamam mı?
Keşke benim de öyle bir arkadaşım olsa. Bak ben bunu söyleyebiliyorum. Ama sen onun gibi bir kadınla birlikte olabileceğini söyleyebilir misin? Söyleyemezsin. Çünkü sen ona acıyorsun Tarık Sönmez.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.